Şimdi yakın dönemde iki gün önce bir kararnameyle İstanbul Emniyet Müdürü değişti.
Evet.
15 Temmuz'da işte büyük bir kahramanlık gösterdiği söylenen Mustafa Çalışkan bir anda aslında kısa bir süre önce yine bir emniyet müdürleri kararnamesi vardı.
Evet. Evet.
41 ilin emniyet müdürü değişmişti. Orada değişmedi. İkinci bir kararnameyle 5 kişinin arasında İstanbul Emniyet değişti. Siz haliyle bir eski emniyetçisiniz. Hala irtibatınız var mıdır? Meslektaşlarınız, devreleriniz devam eden vesaire. Emniyette nasıl karşılandı bu? Size gelen bir duyum var mı Mustafa Çalışkan'ın Ankara'ya alması ile ilgili?
Yani bir Ankara-İstanbul çekişmesiyle ilgili bir durum olduğunu söylüyorlar. Bu her zaman vardı Ankara-İstanbul çekişmesi. Mustafa Bey'i tanırım. FETÖ'yle mücadelede ciddi, yani sadece 15 Temmuz gecesi değil, onun öncesinde de ciddi bir gayreti vardı. Birlikte çalıştığımız, FETÖ'yle mücadele açısından birlikte çalıştığımız dönemde olmuştur. Yeni gelen arkadaşımız da FETÖ'yle mücadele konusunda oldukça iyi. Onu okuldan tanıyorum benden 2 sene sonra. Yani bu değişiklik tabii Mustafa Bey'in genel müdür yardımcısı olması biraz tenzili rütbe gibi. Hani emniyet içerisinde öyle algılanıyor.
Evet.
O üzücü biraz ama nedir, nedendir, aslı nedir tabii bilmediğimiz için çok fazla bir yorum yapamıyorum. Bu işler nöbet işidir, nöbet devir işidir. 5 yıl Mustafa Bey burada kaldı ve bence başarılı da oldu. Çünkü geçiş dönemini atlattı İstanbul. İstanbul gibi bir koca bir metropolde güvenliği sağlamak, hele ki bu 15 Temmuz ve sonrası falan, yani gerçekten büyük bir şeydi.
Evet.
Mustafa Bey şey olarak da, kıdem olarak da biraz gerideydi. Ama buna rağmen iyi toparladı. Yeni gelecek olan kardeşimiz de FETÖ'yle mücadelede bayağı yol almış. İyi bir arkadaşımızdır. Ben hayırlı olsun diyorum yani gidene de gelene de.
Evet. Ben şundan dolayı aslında merak etmemin sebebi şu.
Dediğim gibi Evet.
Yani Emniyet Müdür Yardımcılığı baktığınızda kağıt üzerinde İl Emniyet Müdürlüğü'nden Emniyet Genel Müdür Yardımcılığı belki şey gibi görünse de yani sahada aktif görev ki İstanbul Emniyet Müdürlüğü demek herhalde belki yeri geldiğinde Emniyet Genel Müdürlüğü'nden bile daha kritik bir noktadır. O yüzden söylüyorum.
Evet.
Ama yapılan değerlendirmeler oldu. Özellikle işte hükümet içerisinde iki bakan arasındaki çekiş kaynaklı bir görev olduğu gibi değerlendirmeler. Bir de yakın dönemde İçişleri Bakanı'nın bir istifa girişimi oldu, geri çekildi ve o dönemde o birkaç saatlik istifayla sonraki süreçte emniyetin içerisinde aktif görevdeki birçok amirin, yöneticinin doğrudan pozisyon alıp Süleyman Soylu'nun istifa etmemesi yönünde, bakanım giderseniz biz biteriz, bakanım giderseniz işte bu teşkilat sizin sayenizde ayakta duruyor gibi açıklamalar oldu. Siz bu şeyi doğru bulur musunuz? Yani şöyle, emniyetin, kolluğun siyasetle kuracağı ilişki nasıl olmalı?
Ben
Türkiye'de bu sorunlu mudur? Sizin döneminizde nasıldı? Bugün nasıl gözlemliyorsunuz? Bir sorun var mı? Fazla angaje olmayla ilgili, bürokratın siyasete fazla angaje olmasıyla ilgili veyahut da tersi.
tek partili dönemlerde bu her zaman olmuştur. Yani tek partili dönem, tek partinin uzun süre iktidarda olduğu dönemlerde bu her zaman olmuştur. Ama ben bu son söylediğiniz şeyi duymadım. Yani işte bakalım sen gitme, gidersen biz mahvoluruz falan, öyle bir şey duymadım.
Şöyle, o gece canlı yayın yapan emniyet amirleri oldu. Yani üzerinde üniformasıyla o istifayla ilgili belirsizlik sürerken canlı yayın, sosyal medyada canlı yapan emniyet görevli emniyet amirleri oldu. Onun için sordum ben özellikle.
Bunları bilmiyorum ama şöyle bir şey, tabii ki sonuçta siyasidir ama emniyet örgütü de silahlı bir örgüttür. O örgütün bakanıdır. Yani o teşkilatın başındaki kişidir. Saadettin Tantan da bir dönem öyle çok seviliyordu emniyet örgütü tarafından.
Evet.
Ünal Erkan Genel Müdürdü mesela. Genel Müdür de çok seviyordu. Mehmet Bey, Mehmet Ağar İçişleri Bakanı iken. Bundan dolayı bir tepki göstermiş olabilirler. Yani bazı bakanlar teşkilata daha çok sahip çıkıyorlar. Teşkilattaki insanların dertleriyle, sorunlarıyla ilgileniyorlar. Teşkilatı kolay yem yapmıyorlar. Çünkü bizim teşkilatımız, yani benim eski teşkilatım gerçekten iki ucu, daha doğrusu ateşten gömlek, ateşten gömlek polis olmak.
Evet.
Hele bu dönemde hatalar da yapılabiliyor, sıkıntılar da olabiliyor. Bakanın siyasi irade olarak teşkilatın arkasında durması teşkilata güç veriyor. Sanıyorum Sayın Soylu da böyle bir bakan. Ben hiç çalışmadım, bilmiyorum. Böyle bir bakan. O nedenle emniyet örgütü tarafından seviliyordur diye düşünüyorum. Ama ben o dediğiniz görüntüleri bilmiyorum. Siyasete angaje olmaz ziyade bu.
Anlıyorum.
Yani çünkü sonuçta tek parti iktidarı, Süleyman Bey gider, yerine Ahmet Bey gelir. Hani yine aynı partinin adamı gelir. Demek ki bu siyasete angaje olmak değil. Bu bireysel olarak Sayın Bakan'a, evet, onunla ilgili bir mesele.
Bakana karşı duyulan bir bağlılık. Peki burada şimdi Adil Bey, bahsettiğiniz şey yani nihayetinde siyasetçi Türkiye'de dediğiniz gibi kolay kolay kendisi bedel ödemez.
Evet, öyle.
Eğer ki kurban verilmesi gerekiyorsa bürokratın kellesi gider. Yani sorumluluğu üstlenip de istifa etme bizde mesela siyasette çok da olan bir şey değildir. Bürokraside yine zaman zaman rastlansa da orada da çok yaygın olması da vardır. Şundan dolayı söylüyorum.
Evet.
Bazen burada ölçü kaçabiliyor mu? Yani özellikle İçişleri Bakanlarının hani Şahin Bakan denen, kendi teşkilatını koruyan, polisi, jandarmayı koruyan bir bakanın döneminde bu kez de vatandaşa yönelik hak ihlalleri artış gösteriyor mu? Çünkü yakın dönemde geçtiğimiz ay mesela bir kolluk şiddeti konuştuk biz. Şu anda bütün dünya konuşuyor. Amerika'da başladı ve orada sebep olduğu olayları görüyoruz. Bazı dönemlerde o sizin bahsettiğiniz, özellikle anlattığınız, benim hatırladığım teşkilata sahip çıkan bakan profili dediğiniz bakanlıkları döneminde Türkiye'de sürekli toplumdaki bazı kesimlere karşı hak ihlalleri daha fazla dile getirilir oldu. Polis şiddeti dediğimiz veyahut da kolluk şiddeti dediğimiz şey daha fazla konuşulur oldu. Böyle bir tehlikesi var mıdır bu tip bir profilin?
Şimdi kamuoyunun gözünün önünde oluyor her şey. Artık eskiden böyle değildi ama şimdi <clears throat> şeyi bile sokaktan geçen vatandaş bile işte kameraya çekiyor, yayınlıyor.
Evet.
Yani dolayısıyla siyasi iktidardaki, yani diyelim ki bir İçişleri Bakanı'nın bu görüntüleri görmeme gibi bir şeyi yok ki, lüksü yok ki. Böyle olunca da işlem yapmak zorunda, yapıyor. Benim söylediğim şey o değildi. Benim söylemek istediğim işte polis suç işlemiş, adam dövmüş, işte İçişleri Bakanı da onu korumuş meselesi. Bundan bahsetmiyorum. Ben emniyet örgütü,
Evet. Ben sizin kastınızı anladım.
evet. Dolayısıyla bu tür Şahin Bakanları döneminde işte şiddet artıyor söylemlerine katılmıyorum. Şöyle bir şey olabilir. Bakın Emniyet Teşkilatı şu anda 4'te 3'ü yenilenmiş bir durumda. Yani bu FETÖ'cüler nedeniyle çok sayıda meslekten ihraç oldu. Yeni alınan çocuklar oldu. İşte bu bekçiler mesela o konuda da çok şey yapıyorlar.
Evet.
Bunların
Evet, şimdi onu soracaktım zaten.
tam olarak eğitimleri tamamlanmadan alınmak zorunda kaldı. Çünkü büyük bir açık oldu emniyette bir anda. Yani İstanbul'da bundan 2-3 sene önce bir karakolda 4-5 kişi olabiliyordu. Yani o kadar şey.
Anlıyorum.
Süratle alınınca tabii o okuma mesafesi de, eğitim mesafesi de kapanınca bu çocukların büyük bir bölümü yetişemediler. Başlarında kıdemli onlara sahip olacak insanlar da kalmayınca bu tür bireysel hatalara girildi. Yani ben bunun bakan emniyete sahip çıkıyor diye vatandaşı dövün öldürün meselesiyle ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Yani öyle bir şey yok bence. Ama dediğim gibi bu tür vakalar işte Amerika'da da görüyorsunuz. Boğazına bastı öldürdü.
Evet.
Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Polis gücü, yani silahlı gücü kullanmak, silahlı gücü eğitmek zor bir iştir. Zaman ister, sabır ister. Yapılan hatalar olur. Onlar da zaten anında gördüğüm kadarıyla Sayın Bakan anında açığa alıyor. Anında işlem yapıyor. Bunu da çıkıyor söylüyor açıkça. Ya bu tür şeyleri korumuyor demek istiyorum.
Anlıyorum. Peki bu bekçilerle ilgili konu yakın dönemde çok konuşuldu yine bekçiler ve yasa değişikliğiyle silah kullanma yetkileri de verildi. Üst arama ve kimlik sorma yetkileri de verildi. Siz bir eski emniyet yöneticisi olarak 90'lı yıllarda, 2000'li yılların başlarına kadar bu teşkilatın içerisinde de görev yapmış biri olarak Türkiye'de veya dünyada bugünkü emniyetin kullandığı teknolojiden sahip olduğu teknik kabiliyetleri artı şehirlerin yapısı da tabii ki bu kadar değişti. Sizin döneminizde belki bir olayın şahidini bulmak imkansızken bugün her sokağa bakan 8 tane mobese var. Daha olayın faili arka sokağa geçmeden güvenlik kamerası kaydı çıkıyor. Bekçi ihtiyacı var mı şu anda İstanbul'da veyahut da Türkiye'de emniyetin bekçiye ihtiyacı var mı?
Yani bekçi ihtiyacı her zaman olur. Neden? Geceleri özellikle sokak yani anlamında, cadde anlamında gezecek, dolaşacak, asayişi sağlayacak bir gücün olması iyidir her zaman için. Ama bu gücün bir siyasi partinin gençlik kollarını silah verip resmileştirmek şeklinde kullanılması tabii o anormal bir şey yani. Şu anki bekçilerle ilgili iddia bu yönde. Gençlik kollarını silahlandırıp bekçi yaparsanız bu devletin gücü olmaktan çıkar, siyasi partinin gücü haline gelir, milis gücü haline döner. Bu demokrasi açısından da güvenlik açısından da tehlikedir. Ama onun haricinde eğer böyle bir amaç yoksa o zaman bekçiler gerekli.
Evet.
Ne olacak? Yani ben memnun olurum mahallemde bir bekçi gecenin bir yarısı düdük çalsa güven verir bana. Yani o kadar da şey bakmıyorum olaya. Ama siyasi mesele o konu önemli.
Evet. Yani şundan dolayı ben söylüyorum. Şimdi sokak dediğiniz şey asayişi sağlamak gerçekten zordur. Hele İstanbul gibi bir şehirde, 20 milyonla neredeyse nüfuslaymış kozmopolit bir şehirde. Ama çok basit yakın bir örneği size aktarayım. Hani bu artık ahvali adiyeden olmuş denen olaylar vardır ya. Geçtiğimiz hafta sonu abimin aracı sabah gün ağarmış saatte bir hırsız geliyor, bagajı patlatıyor, içindeki malzemeleri alıyor ve gidiyor. Sonra bu güvenlik kamerası görüntülerinde araç, hırsız vesaire tespiti anında yapılıyor tabii. Karakola götürülüp görüntüler veriliyor ama haliyle bulunamıyor hırsız. Kendi imkanlarıyla hırsızları, hırsızlık malını bir resmi pazar yerinde tezgahta satarken suçüstü yapıp abim kendisi mesela o malla beraber hırsızlık malını satan kişiyi polis çağırıp teslim aldırdı. Emniyet ve savcılık süreci. Daha önce 26 kez araçtan hırsızlıkla ilgili kaydı olan bu şahıs 27. kez hırsızlık malını satarken yakalandı ve abim mesela evine yetişmeden o serbest kaldı. Türkiye'de bu çok söylenir, çok yapılır cezasızlıkla ilgili. Ama siz diyorsunuz ki ben yıllarca devlete hizmet etmiş biri olarak yazdığım, kendi düzenlediğim resmi evraktan dolayı hapis yatmış bir emniyet bürokratıyım diyorsunuz. Hırsızlık yapan 26 kez, 27 kez, 30 kez.
Evet.
Nereden kaynaklanıyor bu? Yani gerçekten Türkiye'de bu tip suçlarla, adi suçlarla ilgili yasada bir boşluk mu var? Diyoruz, bakıyoruz Türk Ceza Kanunu'nda aslında her şey düzenlenmiş. Bu anlamda zaaf içerisinde mi diyoruz? Bir taraftan 26 kez o kişi yakalandığına göre demek ki bu kişi yakalanıyor. Sorun nerede? Yani asayiş niye sağlanamıyor bir türlü?
Sorun tarihte yani bu 26 kere hırsızlık yapmış olan adamı devletin cezaevinden tahliye olduğu andan itibaren kol takip alması gerekir.
Evet.
Yani bu asayiş birimlerinin bu tür kişileri, bu tür mimli kişileri takibe alması ve bu takibi de operasyona dönüştürmeleri gerekir. Burada polisiye bir zafiyet söz konusu. Teknik anlamda.
Evet. Caydırıcılıkla ilgili bir sorun var mı Türkiye'de yasalarla ilgili, yasaların caydırıcılığı ile ilgili?
Aldığını işte 3 senede bir, 5 senede bir infaz rejimi bilmem ne af çıkartılıyor. Yani o da ve mesela hırsızlık bu af kapsamı dahilinde oluyor.
Evet.
Dolayısıyla çalıyor, çırpıyor.
Anladım.
Ondan sonra aldığı, çaldığı da yanına kar kalıyor. Dışarı çıkıyor, devam ediyor aynı şey. Şimdi bu tahliye olanların %90'ı yine ya hırsızlık yapıyor, ya gasp yapıyor, ya tecavüz yapıyor. Yani bu adam yani başka türlü geçinemez ki. Neyle geçinecek? Nerede iş bulacak?
Yani suç.
Bizdeki ıslah sisteminde de bir sorun var o zaman. Cezaevlerimizde de bir sorun var o zaman. Islah edemiyoruz. Yani suçluyu yakaladığımız zaman ıslah edemiyoruz. Sadece cezalandırıp bırakıyoruz anlaşılan. O da ne kadar ceza olursa.
Aynen öyle. Öyle. Ne yazık ki.
Yani
Yani ıslah sistemi
suçluyu topluma kazandırmaya dair bir şeyimiz yok. Islah etme şeyimiz yok anlaşılan. Evet. Şimdi o zaman son olarak şunu sorayım. Emniyeti dediğim gibi çok iyi biliyorsunuz. Bugün Türkiye'de sizin döneminizdeki gibi siyasetin de zor olduğu, tek partili güçlü hükümetin de olmadığı dönemlerde dahi yolsuzluk operasyonlarından tutun da organize suç örgütlerine yönelik operasyonlar. Bugün böyle operasyonlar görmüyoruz, göremiyoruz. Neyden kaynaklanıyor? Türkiye artık daha şeffaf, daha demokratik bir hukuk devleti oldu da bu tip işler mi azaldı? Yoksa
tam tersi.
o dönemde suç olan şeyler artık normalleşti de operasyon yapılma gereği mi duyulmuyor?
Koalisyon, evet, yani mesela 4422 sayılı Organize Suç Örgütleriyle Mücadele Yasası'nı kaldırdı bu iktidar. Yolsuzlukla mücadeleyle ilgili yasa yok. Yolsuzlukla mücadele yasası yok. İhalelerdeki sistemler tamamen gizli kapaklı hale dönüştürüldü yasayla. İşin başındakiler yolsuzluk yaparsa bir ülkede onları kim yakalayacak ki? İşte yani siyasetin yolsuzluğa bulaşmış olduğu ülkelerde yolsuzluk olmaz, operasyon da olmaz.
Anladım.
Yoktur öyle bir şey. Yolsuzluk normal hale gelmiştir çünkü. Mesela bir dönem
Peki şu anda hı. Buyurun.
kirli temiz eller, kirli ellerin yıkandığı temiz eller operasyonundan önce İtalya böyleydi mesela.
Evet.
İtalya'da yolsuzluk normal, yolsuz olmamak <laughs> anormaldi. Şimdi bizde aynı süreci yaşıyoruz.
Evet.
Ama ben partime ayrımı yapmıyorum. Herkes şu anda Türkiye'de benim bu meşhur bir lafımdır. Örgütlü her yapıda yani %95 oranında yolsuzluk ve hırsızlık vardır. Emin olun yani. 5 sene İstanbul Organize Suçları Müdürlüğü
Örgütlü her yapının %95'inde.
yapıda %90-95 oranında yolsuzluk ve hırsızlık vardır. Onun için namuslu vatandaş siyasi için namuslu vatandaş bir yerlerde yönetici olamıyor.
Anladım.
Onun için namuslu vatandaş kooperatif başkanı olamıyor. Dernek başkanı olamıyor. Ya ben namuslu olanları tenzih ediyorum. Yani üzerine alınmasınlar.
Evet.
Ama %5'i böyle. Ya bir kere şöyle düşünsenize yani. Şimdi mesela siz gazetecisiniz, mesleğiniz var, bir kazancınız var. Belediye başkanı oluyorsunuz. Kafayı mı yediniz ya? Yani nereye? Belediye başkanının maaşı ne kadar?
<laughs>
Öyle değil mi?
Evet.
Hani böyle mantıklı düşündüğünüz. Siz şimdi kazanıyorsunuz diyelim ki 20 bin lira.
Ki hadi
Belediye başkanı iken alacağınız para 10 bin lira. Kardeşim namusluysan niye belediye başkanı oluyorsun ki? Ha, bu kadar mantıklı, bu kadar basit.
çok idealisttir. Hayır, çok idealisttir, hizmet yapacaktır. Tabii ki ona bir şey diyemeyiz de.
Ha, abi onu da oraya getirirler zaten. Ya bir tane milletvekili aday 5 bin lira 10 bin lira para istiyorlar.
Evet. Peki
Yani milletvekili
evet ki aday adaylığına. Evet.
evet.
Ki adaylık sürecinde adaylık kesinleştiği zaman milyonların telaffuz edildiği bir pazar.
Düşünün yani. Ne olacak şimdi? Hangi namuslu vatandaş gidip de siyaset yapabilecek? Sistem yolsuzluğu kendisi getiriyor zaten.
Evet. Bir de vatandaş da galiba bu işten çok rahatsız değil.
Ya kim? Kim rahatsız değil?
Vatandaş da bu düzenden çok rahatsız değil anladım. Vatandaşın kendisi de bu düzenden pek rahatsız değil anladığım kadarıyla. Öyle bir sorun var mı?
Vatandaş düzenden, hayır, vatandaş düzenden rahatsız da çıkış yolu bulamıyor ki. A gidiyor, B geliyor, B gidiyor, C geliyor.
Bulamayınca kendisi de o düzene uyuyor. Hayır, bulamadığı zaman kendisi de o düzenle beraber işini yürütmeyi yolunu arıyor bu sefer.
Yok, düzen hep aynı kalıyor diyelim.
<laughs> Yani.
<laughs> Vatandaş da öyle kalıyor işte.
<laughs> Anlaşıldı. Adil Bey çok teşekkürler. Gerçekten dediğim gibi yani sizin isminiz bizim kuşakta işte şimdi gazetecilik yapan, daha mesleğe yeni başladığımız, hatta belki öğrenci olduğumuz dönemlerde İstanbul'da böyle efsane bir organize suçlar şubesi var. Göz açtırmıyor diye bilinen. Sonrasında adım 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 Türkiye'de gerçekten organize çetelere, suç örgütlerine karşı operasyonları izledik. Acaba Türkiye'de de beyaz eller gibi, İtalya'daki gibi bir mafyadan, kara paradan, suç örgütlerinden arınmış bir hukuk devleti mi olacağız derken döndük dolaştık yine işte suç örgütlerinin birbirine sosyal medya üzerinden meydan okuduğu, işte sokaklarda çatışmaların olduğu, caddede, Bağdat Caddesi'nde infazların olduğu, Nişantaşı'nın göbeğinde infazların olduğu bir Türkiye'ye. Siz dediniz ki hayır 90'lara dönmeyiz, başka bir şey yaşarız dediniz. Umarım bu yaşadığımız şey bizi en sonunda bir hukuk devletine götürür diye böyle bir temennide bulunalım o zaman. Ekleyeceğiniz bir şey var mı sizin bu hukuk devletine dair umudunuz var mı sizin en azından Türkiye için?
Şimdi onu söylemiştik yani en kötü devlet sistemi bile en iyi mafya örgütünden üstündür. Dolayısıyla benim umudum her zaman var. Bu ülkenin vatandaşlarının çok büyük bir bölümünün namuslu olduğunu düşünüyorum. Bu olay hakkında olanlar var, olmayanlar var. Zaman içerisinde zaman her şeyin ilacı, sabrederek beklerseniz her şey ortaya çıkar ve çıkıyor da. Hani bir laf var ya, gök kubbenin altında hiçbir şey gizli kalmaz diye.
Gizli kalmaz. Evet. <laughs>
Güvenmek lazım. İnsanlarımızın kendi geleceklerine sahip çıkması lazım. Kendi çocuklarının geleceklerine sahip çıkması lazım. Hangi siyasal görüşten, hangi dini inançtan, felsefeden olursa olsun ortak paydamızın doğru olmak, dürüst olmak, insan olmak olması lazım. İnsanlara iftira atarak, insanları kara olmayan şeyleri olmuş gibi göstererek hiçbir yere varamazlar.
Evet.
Varamıyorlar da zaten. Ve sonunda kendilerini bir yere getirenler götürüyor o insanları. Akıllı olmak lazım.
Evet.
Dürüst olmak.
Anlıyorum. Adil Bey, son dedim ama hemen şu parantezi de açmadan geçmeyeyim. Medya kısmı ile ilgili. Gerek suçla mücadelede, organize suçla mücadelede, mafya ile mücadelede, terörle mücadelede, yolsuzlukla mücadelede medya olmazsa olmaz. Yani medya o kamuoyunu oluşturacak, medya onun arkasında duracak, medya bu operasyonu yapan emniyetçinin, savcının arkasında duracak. İtalya'da da böyle olmuştur. İşte Kolombiya'da da eğer ki orada kartelle mücadele eden bir şey varsa arkasında mutlaka bir medya desteği, siyaset desteği, kamuoyu desteği vardır. Türkiye'deki şu anki medya düzeninin böyle bir temiz toplum yaratma, temiz bir siyaset yaratma konusunda bir kamuoyu oluşturacak yapısı, gücü veya itibarı var mı sizce?
Asla yok. Asla yok.
Evet.
Yani gözümüzün önünde olaylar oluyor. Gözümüzün önünde oluyor. Herkes biliyor. Müthiş yolsuzluklar oluyor. Benim hırsızım iyidir diyen bir medya var bizde. Benim hırsızım iyidir.
Evet.
İyi, iyi.
<laughs> O zaman
Benim hırsız çalsın. Yani. Hani o sizin dediğiniz o idealist gazetecilik, işte rahmetli Uğur Mumcuların, Ahmet Taner Kışlalı'ların falan gazetecilikleri falan o yok. Olanlar da tıkıyorlar içeriye işte.
evet, anlıyorum. Adil Bey, teşekkürler programımıza katıldığınız için. Bir başka satır arasında belki o günün gündemiyle ilgili tekrar sizin uzmanlığınıza, sizin tanıklığınıza başvururuz. Teşekkür ediyoruz tekrar.